Türkiye'nin askeri teknolojisi. Türkiye dünyanın en güçlü 8 ordusundan birine sahip. 10 yıla kadar ilk 6'ya da girebilir. Tank, uçak ve asker sayısıyla birkaç ülke dışında dünyanın tüm ülkelerini sollamış durumda. Özellikle yerli savunma sanayisi son yıllarda atağa geçti. Artık savunma sanayisinin %50sinden fazlası yerli. Türkiye ürettiği ilk tank ve helikopterle dünyada Amerika ve Rusya ile yarışır hale geldi. İnternetten İngilizce aratabilirsiniz. Birçok kaynakta Altay tankı ve Atak helikopteri ilk 5'te. Yarıştığı ülkeler sadece ABD ve Rusya. Ayrıca sığınak delici bomba akıllı füze, insansız silahlı hava aracı, lazer silahlar, birçok zırhlı araç, savaş gemileri, piyade tüfeği üretiyor Türkiye. Aselsan birkaç yıl içinde ilk 100 savunma şirketi arasına girdi ve şu an 60. sırada ve ilk 50'yi zorluyor. Fakat bu sıra sizi yanıltmasın. İlk 50'nin neredeyse tamamı ABD şirketi, geri kalanı ise Rusya ve Çin gibi ülkelerin şirketlerinden oluşuyor. Füze alanında da önemli atılımlar yapan Türkiye, 2500 kilometre uzun menzilli füze projesine başladı. Türkiye 5 yıl içinde yerli uçak gemisi yapacak. Bu durumda süper güçlerle aramızdaki en büyük engel nükleer güç kalıyor. Nükleer enerjiye 5-6 yıl içinde geçecek olan Türkiye, ileride nükleer silah üretebilir. Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri'ne ait Türkiye'ye verilmiş 100'e yakın nükleer bomba olduğu tahmin ediliyor. İddia edenler Putin ve Almanya istihbaratı. Siyasi ve ekonomide Türkiye. Türkiye ekonomik olarak dünyanın en büyük 17. ekonomisi. Dikkat çekici bir şey söyleyeyim, Türkiye'de petrol olmamasına rağmen bütün Arap ülkelerini geçmiş durumda. Türkiye üreten ve büyüyen bir nüfusa sahip. Birçok analizci Türkiye'nin 2050 yılına kadar dünyada süper güç haline gelebileceğini söylüyor.
Bunlardan en meşhuru İsrailli bir profesörün yazdığı makale. CIA'nin raporlarında da dünyanın 2050'de Türkiye, Meksika, Polonya ve Endonezya gibi dev güçlerle tanışacağı belirtiliyor. Türkiye şu an G20'nin en hızlı büyüyen 6. ekonomisi. Süper güç olmak istiyorsanız çok üretmelisiniz. Bilgi üretmelisiniz. Markalaşma, inovasyon, uzay teknolojisi gibi alanlarda büyümelisiniz. Bor madeni. Bor hakkında küçüklüğümüzden beri efsaneler işittik. Peki işin aslı nedir? Kimseye gereksiz hayaller kurdurtmak gibi bir niyetimiz yok. Sadece sayısal verilerle borun Türkiye için ne anlama geldiğini anlatmaya çalışacağız. Hemen hemen her alanda kullanılıyor. 500 farklı alanda kullanılan bu maddeden jet yakıtı olarak da yararlanılıyor. İleride araçlarda yakıt olarak da kullanılabilir. Çok stratejik bir ürün. Bor madeninin dünyadaki rezervinin en az %70'i Türkiye'de. Türkiye bunun %90'ını satıyor. Fakat borun satılması 3 şekilde oluşuyor. İşlenmemiş, yarı işlenmiş ve tam işlenmiş. Türkiye 10-15 yıl önce işlenmeden satıyordu. Öyle ki bir tonu 20-30 Türk lirasına gidiyordu. Şu an yarı işlenmiş olarak satıyor ve tonu yaklaşık 250-400 dolar civarı. Fakat tam işlenmiş halde satıldığında bir tonu 50 bin dolara kadar çıkabiliyor. Türkiye şu an işlenmeden satmasına rağmen önemli kar elde ediyor. Yılda yaklaşık 1 milyar dolar gelir elde eden Türkiye, birkaç yıl sonra cari açığı borla kapatabilir mi soruları bile gündeme geliyor. Yakın zamanda 3 milyar dolar hedefleniyor. Türkiye'nin bir de bunu endüstrileştirerek sattığını düşünün. 100 milyar dolar. Belki de üretimi de artırarak birkaç kat daha. Bu da şu an Arap ülkelerinin petrolden kazandıkları rakamlara çok yakın. Türkiye bor pazarında dünyada 2005'ten beri lider durumda. Artık fiyatları Türkiye belirliyor. Türkiye'deki bor dünyaya 700 yıl yetecek kadar. Fakat diğer ülkelerde de 300 yıl yetecek kadar bor var. Yani borda yeni üretim alanlarının açılması şart, dünyanın tamamen Türkiye'ye muhtaç olması için. Fakat acilen Türkiye'nin bor madenini işlemesi gerekiyor. Bir diğer not, geleceğin nükleer enerji maddesi toryumda da Türkiye ilk üçtedir.